Hmm, buraya geldik. Şimdi buradan yani burada hem bir işte şeyler yapacağız. Bir de hmm, buradan bir şeyler falan alacağız. Neyse hemen geçelim. Ee, şimdi ise burada burada küçük ev sonra alırız.
Ben senin gibi ben
Arkadaşlar buradan bu tarif kitabını almak
Dayım parka gidiyormuş ya.
Hatta parkta ne oluyor?
istiyorum. Evime koyacağım. Ee, evet.
E olsa olsa gidip de parkta sabahtan akşam geç misin yani?
Ee, sonra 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 geçelim.
Ne soğuk baba, soğuk vardı.
Burada bir şey almayacağım. Ee, burada bir şey olması gerekiyordu.
Soğuk sağlam soğuk, sırtına kalın giyiyor, güzel giyiyor.
Nerede?
sırtımı yıkarım.
Şu an bir şey arıyorum. Ha, e, bir de şu tencerenin
Ya, işte şurada rahat evde
He?
sıcaklık ölçer şeyini de alacağız.
şurada rahat evde evde bir oraya acele gitmenin bir anlamı var da ne olduğunu bilmiyorum.
Ama bunlar için bir poşet lazım.
Ne bileyim ki, onu çok uyumuşsun sen de.
Alınca koyacağız.
Orada
Ben ondan konuşuyor, avratlarını bilemiyor bile.
Bakalım.
avradımı zannetmiyorum da orucu, orucumu kırıyor, ne yapıyor diye aklıma geliyor benim.
Bilmiyor mi? Kendi günah vallahi.
Yoksa şu mübarek gün oruç mu olur?
Ne bileyim.
Ama
Oruç tutuyor, oruç tutuyor baba.
Allah Allah bunları benim rahmet
Evet.
Oruç tutmuyor, afiyet sakızı var değil mi? Niye geldin diyor. İşçi geldim dedi.
au au.
Ya orada orada çalışmadıkları için buraya dinlenmeye geldiler.
Bir de patates soyacı alacağım. Patates soyacı.
Anne renkli çatan.
Evet. Bence şuradaki gel bir.
Güne gelmiş. Bayramda çalışmıyorlar yani.
Gel. Tam geliyorum.
Kendisi de geliyor.
O günü de
Ee, şuradaki marshmallow falan al bence.
O beş altı ay çalıştığı gün geliyor, işi oruçta gelir.
Tamam alayım bir dakika. Bir de şu bak şuradaki şeyler falan onlar yok yani mesela.
He! Ananın ışığı ne yani ki?
Bir tane. Bir tane. Bir tane alayım bunu.
Sana
Üç. Bir de marshmallow al.
buraya gel.
Ay yedim. Neyse bir şey olmaz.
orada herhalde
Bunu da koyalım. İki.
orada herkes oruç yiyorsa, yarın oruçluysa orada rahat gidiyor.
Üç. Bir de bu ne ki?
Burada duramıyor.
Bakayım bu ne?
Sigaraysan adam
Hmm, büyük bir şey, bunu almayacağım.
duramaz.
Kendime çok güzel bir
Başka ne alalım?
Ya.
Şu altı şeyi almayacağım.
sesleniyorum.
Kendine, tutuyorsa kendine ne?
Ya güzel bir şey yok da yani.
Yağ alacağım.
Tabii.
Anne.
Bir dakika, bu yağ.
Burada evden kalkıp da sabahın gitmenin
O hep
Çok dikkatli olmam lazım.
anlamı.
oruç yokken de geliyor.
Bu suratı boyuyor.
Bak sen bilmediğin için.
Erkeklerim ben
Evet.
Oruç yokken de daha erkenden gidiyor.
Hmm, şimdi bir dakika buraya bakalım.
Sekizde dokuzda kalkıp gidiyor oluyor. Biz oruç, ağırlıktan oruçlu gidiyor, oruç olmadan da gidiyor.
Oo, bakalım.
O durmuyor evde hiç.
Ha, tamam, şu ekmekleri de alalım bence.
Arkadan da geliyor mesela. Parası, sadece parası yoksa evde durur.
Tamam alalım. Ee, ekmekleri bir çıkaralım.
Parası varsa evde durmaz o.
Evet,
Ben hani ezdim, ne dedi böyle hep dağıttın sen be?
çıkarmadan
Git be.
seni çok seviyorum.
alalım. Alalım diyorum.
Bunları ne yaptın? Taksitini yemek yapacağım.
Aldık. Başka alalım.
Ya parası olmazsa evde durur.
Çünkü yok.
Parası varsa hiç durmaz evde.
Bu ne?
Olursa gider, şuraya şuraya gider, gezer, tozar, yer içer, gezer.
Ha bu bulaşık yıkama makinesi.
Hmm, sonra ne alalım?
Var mı?
Daha sırtı da bir şey giy. Bak ben dün çamaşır sırtım, sırtımı arayayım.
Bilmiyorum.
Orada elbise var. Git oraya giy hava Anne.
Neyse.
Tam gebersin.
Burada başka bir şey yok alacağımız. Şimdi ikinci kata çıkacağız.
Anne her gün burada duruyorlar.
Evet. Kanka başka bana ver, ben taşıyayım. Tamam al alırım.
Durdun geber git.
Oha çok ağırmış.
Sıcak yaş geldi.
Hadi git. Ne ediyorsun bak?
Evet. Hmm.
Elin kız getirmeyi kalkıyor.
Burada.
Öküz müsün?
Ne? Aa, burada evime yüzüğü var.
Bu elbise Allah versin bize. Sen git şunu. Tableti bırak.
Hmm. Bu ne?
Anne Antep'te
Yoksa ben alacağım elinden. Ben gidiyorum.
Var.
yol gitmiyor.
Hmm.
YouTube anne.
Nereye gidiyorsun? Otur ben koyayım.
Hmm, bakalım.
Otur hele dağıtma otur otur.
Neyse ben alayım.
Burayı güzel ve güzel bir evim olur ben.
Sonra burada. Burada bir şey almayacağım.
Ama böyle yetiyor.
Hmm, buradan.
Yetmiyor.
Buradan da bir şey almayacağım. Kanka. Kanka hadi gelsin oğlum. Evet ya ben unuttum.
Hmm.
Hmm, hmm, pek selik mi alsam ki? Bence alma yani.
Kaldı.
Aa, bizim kıyafetlerimiz burada kalmış. Evet. Alalım ya. Bizim kıyafetlerimiz burada kalmış arkadaşlar. Kıyafetlerimiz nerede? Hı. Tamam. Bir de şu neymiş? Bu güzelmiş. Bu var. Bunu alalım. Bir dakika. Hı. Ne alalım? Pardon. Hmm, şunu. İyi bir dakika. Hadi aldım. Sonra ben taşıyayım. Tamam.
Hayır.
Bu neymiş? Yok bunu alayım.
Ya tamam istemiyorum ya.
Burada da bir şey yok.
E niye kızım, niye laf dinlemiyorsun? Kaza deyince
Üşümedim.
e, üşümeyle gelir.
Gidelim.
Kazak devamlı gelir.
Hmm.
Sıcak yok, bir şey yok. Ne, nasıl üşümüyorsun?
Burada bir şey almayacağım. Aa, zeytin varmış. Aa, çok güzelmiş. Dur, alalım zeytin.
Ben geliyorum bak, kazağım da benim, tişörtüm de benim, atletim de var.
Zeytin alalım. Tamam. Peki alalım.
Kazağım da hayırlım var, palto var.
Aa, burada bir dakika. Silik alalım.
Bir de bizim örtük var, üşümesin diye.
Hmm. Biberon alalım. Biberon çok güzelmiş. Biberon alalım. Başka. Bir dakika, bunlar ne?
Hı.
Para yok bunlar ne?
Hı.
Hı, koyalım. Ay sığmadı. Sen otur. Tamam. Başka bir şey almayacağız. Evet.
Güzel yani bu kadar. Arkadaşlar. Ee, şimdi size buranın kodunu söyleyeceğiz.
Oraları dağıtma diyor annem bak.
Burası ikinci kat.
Değil mi?
Bakın burada. Bakın burada kod şey var. Buraya dört yüz, dört yüz altmış iki yazacaksınız.
Tam böyle değil, yalan atmışlar. Bu başka dondurma.
iki bakın açıldı.
Hangi da?
Böyle değil.
Bunları alabilirsiniz.
Böyle değil.
Ee, alabilirsiniz yani.
Böyle.
Ben almayacağım ama.
O şey
Çünkü yani gerek yok bence.
ne
Saçma.
Kırmızı haber gidiyorsun.
Evet, ben de almam gerek bence.
O da aynı ne kırmızı ne?
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
Bu Alpi'den üzerindeki dondurma kabın üzerinde dondurma çikolatalı içi beyaz dondurma pardon.
Evet. Bu neymiş? Bu alınmıyor. Bunu alamıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Alırız.
Kaç çeşidi var onun.
Evet, o karamelimiz var.
Böyle çok güzeldi.
Ve dolap var, bunlar çikolatalı var, beyaz çikolatalı var, sadesi var.
Şimdi videoyu bitiriyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada, bu arada arkadaşlar şu da alınıyor.
Kakaolusu var.
Bunu almak isteyenler alabilir.
Çikolatalısı var.
Ben alacağım.
Sütlüsü var.
Yani alacağım.
Antep fıstıklısı var. Var da var.
Bir
Çok sattık.
Ver.
Onu
Ne yapıyorsunuz mi?
Neyse, hoşçakalın.
kuru yemişimiz varken çok sattık. Babam da çok sattı.
Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buradaki yani aldığımız şeyleri değiştireceğiz. Bu sürü mutfak için şey aldık. Bir dakika. Ha. Bunu aldık. Bunu yani bu gereksiz. Bunu atacağım. Yanlışlıkla almışım galiba. Bu çok güzel. Bunu kesinlikle alacağız. Evet, bir dakika. Hemen bir tencere alalım. Tencere burada yok. Bir dakika. Böyle dursun bir şunu çıkarabilir miyiz? Yani alam. Bu nasıl oluyor? Neyse. Hemen kapat. Kapatsam buradan tencere var. Buradan. Hemen bunun içine koyalım. Evet, sıcaklık ölçüyor. Çok güzel bence. Hmm, peçete aldık. Peçeteler de çok güzel. Buraya koyacağız. Hmm, zeytin aldık. Bunu dolaba koyarız. Hatta şimdi koyalım. Ay bir dakika. Bir dakika. Zeytin, zeytin, zeytin. Bir dakika, zeytin koyacağız ya. Şunu birazcık çekelim. Tamam, zeytini koyabiliriz. Tamam arkadaşlar, zeytini koyduk. Bir dakika. Üzerinde sesim az geliyor. Şunları alalım. İçine şey kalmış. Bunu bakın soyuyor.
Çok güzelmiş. Bunu da bunu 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 buraya koymaz. Nereye koyalım? Buraya da olmaz. Aa, buraya koyabiliriz. Koyalım. Bir de balon almıştık. Evet, balon da burada. Evet. Ay, buna çok dikkat etmemiz lazım. Bu yani yağ. Çok yani şey. Bir dakika, bu bardağı da buraya koyalım. Bunu buraya koy. Koy içeriye. Evet, tamam. Bu arada bunları ay yağ doldu. İç. Evet, bu bardağı da koyalım. Bir dakika, bunları alalım. Bunun yeri burası. Bununki burası. Ay, aç. Bununki burada. Bununki burada. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl çıkartacağız? Ay. Şunu buraya koyalım. Ay. Nereye gidiyor? Hı? Şuraya koyalım. Çıkmıyor. Baka girdi. Onları yeniden yaparız. Burada marshmallowlar var. Bunun için özel bir yer yapacağım. Nereye yapalım? Kutunun içine falan koysam aslında güzel olur. Biz bunlar için özel bir yer yapacağım zaten. Burada kıyafetlerimiz var. Kıyafetlerimiz bir dakika. Kıyafetlerimizi alamadım. Nerede? Bir dakika, bunu bir götürelim. Bir dakika. Ha, aldım. Tamam. Bunu da alalım. Burada da ekmek şeyi var. Ekmek sepeti çok güzelmiş. Bunu da aldım. Kesinlikle almazsam aldım. Bunu da buraya koyduk. Yine çok güzel duruyor. Ay. Bence çok güzel duruyor. Ay kanka, akşam videoyu da ben başlattım yani. Sanki benim kanalım. Evet ya, sanki senin kanalın. Neyse. Olsun yani, sıkıntı yok. Bunları da bunları da dolaba koymak zorundayım. Nereye koyalım? Yumurtalı ee, bilmem ki. Aa, buldum nereye koyacağım. Dolabın üstüne koyacağız. Aa evet. Şuraya dur diğeri getirelim.
Hadi ana yemek yiyeceğim. Yürü.
Koyalım. Bunu bir tane de bana. Tamam. Evet, bunu da koyalım. Tamam. Bunu koyduk gelsin de. Tamam, deldim. Deldim deldim. Şimdi bunu buraya.
Buraya koyduk. Burada hep açık kalmış. Kapatalım. Bu kıyafet erkekler için. Erkek kıyafetim. Şimdi onları alt kata yerleştireceğiz. Ben yerleştireyim. Sen burada kal Enis. Tamam. Burada kal burada. Ve şimdi buranın dolaplarını da kapatalım bu arada. Açık kalmış yine. Şöyle kapatalım hepsini. Aa, kapat. Hepsini kapat. Diğerini de kapatalım. Tamam. Sen de erkek kıyafeti koymuştuk yanlışlıkla hatırladığıma göre. Ha, evet buradan. Burada erkek kıyafeti. Yine mont. Alt katta asacağız. Bak alalım. Tamam. Hazırız. Eh, tamam. Evet. Bu bunu atalım çöpe. Neyse hadi gel inelim aşağı. Tamam hadi inelim. Şimdi biz aşağı iniyoruz. Evet geldik, hadi gel. Tamam gelin hadi. Bunları asacağız. Hmm, ama şu bakın şu ikisi. Bir dakika. Bunları asacağız. Evet bunu koyalım. Bunu da koyalım. Tamam.
Bu da ben söyleyeceğim.
Ha, tamam. Bunları da şey koyacağız. Evet. Burada şimdi eşim olsa koyacak şey, eşim öldü yani. Yok, arıyorum yok. Hiçbir yerde yoktu yani. Bu özellikle videolarda göremediniz. Hmm. Her, hepsini dök. Neyse. Hop. Tamam. Tamam. Eşimi bulacağız. Buradan bulalım bakalım bakalım. Bu Emin. Aa, bu arada bunu götürmemişiz. Bunu hemen götürelim ya, unutmuşuz. Bir dakika. Ha. Bunu götürmemişiz. <laughs> ee, evet. Yoksa hep Emine'nin, yani Emine diyorum. Ee, Leyla'nın Leyla'nın kocası gelince aklıma aşkım diyen gidiyor. Bu geliyor aklıma. Ay bu dışarıdaydı. Pardon. Pardon arkadaşlar. Şöyle açalım bir bakalım. Tamam. Bir dakika güzel. Ta Aa ne yaptık? Tamam. Hmm, bu arada arkadaşlar soru sorarsanız bakın şu iyi skuterlar nereden aldım derseniz maldan aldım arkadaşlar, alabilirsiniz. Evet bu Emine'nin kocası arkadaşlar. Benim kocam böyle değildi. Şimdi yeni tasarlayacağım da. Neyse video kaç dakika oldu. Umarım ya bakayım. Arkadaşlar iyi, iyi, benim kocam öldü. Bu yüzden bu kıyafetler iyi, benim kankamın kocasının kıyafeti. Murat'ın kıyafetleri öldü. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yani öldü yani <laughs> anlayın. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Bir şey demek istemiyorum. Çünkü yok ve tasarlamaya da üşeniyorum. Bu arada Best Friend'de giydiğimiz kıyafetler aynı. Şu pantolon falan aynı bakın. Aynı model ayakkabı aldık. Neyse bay bay.